Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben böyle bir anahtarlık aldım. Neydi ismi? Mopaş'tan. Ben artık jimnastiğe başladım. Arkadaşlar. Evet, jimnastiğimin tam kapı önünde Mopaş var. Yani yanında, şu yanında Mopaş var. Oraya girdik. E, kart kartla yani kartımla bunu aldım. Böyle kalp var. Çok güzel. Şöyle bir elmas var. Kırmızı. Ay, Savaş oyunundaki gibi o oyunu bilenler yorumlara yazsınlar. İki öykü. Anna, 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 Anna. Oyna. <laughs> Yeni şarkı. Hmm, çok güzel böyle kalp kalp var. Elmas var. Her şey kırmızı. What? Hadi aç, açalım arkadaşlar. <laughs> Çok güzel böyle. Bu arada. Böyle. Böyle yani çok güzel. Açayım. Açalım. Ama açalım da bunu şeylemişler. Bakın. Bunun ismini bilenler var mı? Ha, zımba zımba. Zımbalamışlar. Bakın. Zımbalamışlar bunu. Bu zımbayı nasıl çıkartacağız? Açtım. Yuh. Yuh arkadaşlar. Bu engelleme ne ya? Zımbayı açtık tamam dedik. Şuna bakın. Kilitli. Ya bunun kilidi nasıl çıkacak şimdi? Çıkmıyor işte. Çıkmıyor işte. Çıkmıyor işte. Bilekliği mi kırayım yani ben? Bileklikten anahtarlığı mı kırayım yani ben? Açmak için. Mer, Merve Bella Bella sanki evet. Merve Merve Bella Bella sanki Bella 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 <laughs> ya Bella. Evet. Evet arkadaşlar, tamam, şarkıyı yaptıksa yaptıysak şu kilidi açalım. Ben şu kilidi açıyordum eskiden. Şöyle çıkarttım. Anahtarlık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çiçek var. <laughs> İşte bu da anahtarlık. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu sizin için çok uzun bir video olmalı. Bye bye. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.